Merhaba arkadaşlar, Kamuda Gündem kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, beklenen oldu. Kamu çerçeve protokolü bugün imzalandı dostlar. Özetle söylemek gerekirse ortalama maaşlar dostlar elli elli beş bin T L arası olacak büyük ihtimal. Bunu herkes görecektir maaşlarında. Tabii ki bu yeterli mi? Bence yetersiz. Daha iyi olabilirdi. Sözleşmeyi daha iyi kurabilirdik, yapabilirdik. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda kara kara ağlamamıza gerek yok dostlar. Artık hayat devam ediyor. Sözleşme imzalandı dediğim gibi artık top TÜİS ile kurumlar arasında yapılacak sözleşmelerde inşallah onlar e, kurumlarla yapılacak sözleşmelere ek maddeler ekleyerek işçinin aleyhine daha iyi kararlar alırlar. Şimdi bu haberimizde tabii ki e, günlerdir konuşuyoruz toplu sözleşmeyi. Bu vergiyi unuttuk dostlar. Şu anda işçinin en büyük düşmanı oranlar, yüzdeler, para oranları değil. Şu anda en büyük sıkıntı vergi dilimlerinde dostlar. Bakalım bu vergi dilimlerinde oynama yapacaklar mı? En azından yüzde on beşe sabitleme gibi durumlar yapılabilirdi. Ama tabii ki beklenti yüzde on beş sabitleme ama gerçekler yüzde yirmi yedi dilimine giriyor dostlar. Şimdi bu haberimizde S G K uzmanı İsa Karakaş'ın güzel bir makalesi var dostlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yavaş yavaş artık vergi dilimleriyle ilgili videolar yapmaya başlayacağız. Çünkü baskımızı arttırmamız lazım. İnşallah Twitter'da da arkadaşlar bu vergi dilimine aynı bu e, toplu sözleşme gibi birlik olup bu vergi dilimini de düzeltmemiz gerekiyor. Bakalım böyle bir video ile başlayalım. Bundan sonraki inşallah vergi dilimleriyle ilgili de bir düzenleme gelir. Hızlıca makaleyi okumak istiyorum. Türkiye'de milyonlarca çalışanın maaşından kesilen gelir vergisi yeniden tartışma konusu oldu. İşçi ve memurlar artan enflasyona rağmen yıl boyunca sabit kalan vergi tariflerinin alım gücünü düşürdüğünü görüşünde birleşti. Gelir vergisi tarifinin çalışanlar maaşlarını düşürdüğüne dair eleştiriler artarken vergi dilimlerinde yılda yalnızca bir kez güncellenmesi kamuoyunda tepkilere neden oluyor. Bu başlı başına büyük problem dostlar. En azından iki, ikiye bölünebilirdi. Yani şu anda aşağıda da detaylar var dostlar. Hiç araya girmeyelim, devam edelim. Sosyal güvenlik uzmanı İsa Karakaş, mevcut sistemin yüksek enflasyon dönemlerinde maaş artışlarını anlamsız hale getirdiğini belirtti. Karakaş'a göre yılın başında yapılan zammın etkisi birkaç ay içinde bir üst vergi diliminde girilmesiyle ortadan kalkıyor. Evet dostlar, yani diyelim otuz bin lira alıyorsak üç ay sonra bu yirmi altı bin liraya düşüyor. Sonra bir üç ay sonra da yüzde yirmiye girip yirmi bir bin lira ya da yirmi iki bin liraya kadar geriliyor dostlar.
Devam edelim. iki bin yirmi beş yılında gelir vergisi tarifesinin birinci dilimi yüz elli sekiz bin T L, en üst dilimi ise dört milyon üç yüz bin T L olarak belirlendi. Ancak vergi oranlarında herhangi bir değişiklik yapılmadı. Bu nedenle çalışanlar maaşlarına yapılan enflasyon güncellemesiyle birlikte daha yüksek dilimlere giriyor ve daha fazla vergi ödemek zorunda kalıyor. Memur ve işçileri temsil eden sendikaların iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi toplu sözleşme tekliflerinde de vergi tarifeleri maddesi ön planda yer aldı. altı yüz bin kamu işçisini kapsayan kamu çerçeve protokolünde de bu konuda adım atılması istendi. Buna rağmen maliye yönetimi tarafından gelir vergisi tarifesinde henüz bir düzenleme yapılmadı. Bu konuda tabii ki top Mehmet Şimşek'te oluyor ama Mehmet Şimşek'in konuşacak ne gücü var ne aklı var dostlar. Şu anda e, bütün tuşlara basıyor kendisi. Ama tabii ki e, yavaş yavaş bu vergi dilimini baskıyla e, bu hükümete yaptırmamız gerekiyor, düzenlettirmemiz gerekiyor. Son olarak da Karakaş çözümün tüm tarafların ortak hareket etmesinden geçtiğini açıkladı. Özellikle yüksek enflasyon dönemlerinde vergi dilimlerinin yılda en az iki kez güncellenmesi gerektiğini söyleyen Karakaş, aksi takdirde çalışanların net gelirlerinde ciddi kayıplar yaşayacağını söyledi. Evet dostlar, İsa Karakaş'ın e, yaptığı makale burada çok anlamlı. İnşallah dediğim gibi ileri zamanlarda bu vergiyle ilgili daha değişik videolar yapıp gündeme tutmamız gerekiyor. İnşallah bu vergi dilimi belasından e, kurtulmamız lazım. Dediğimiz gibi en azından bu enflasyon yüksek olduğu zaman yılda iki kere yapılsa en azından bir nefes alma durumuna geliriz. Evet dostlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolara like ya da yorum yapmanızı rica ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.